Ömer. Ablam. İyi misin ablam?
Ne oldu Hüsnü? Yakalandı mı Kamuran?
Baba.
Ne oldu Sırrı? Bir şey söylesene.
Sırrı. Kaçtı mı yoksa?
Vuruldu.
Vuruldu mu?
Vuruldu. Nasıl oldu bu?
Şey... Haceli vurdu. Suya düştü.
Haceli mi vurdu? Anam! Haceli'ye bak sen Şerife.
Yoksa... Yoksa öldü mü? Ablam iyi misin dedim.
Bitti abla. Bitti artık. Kamuran diye biri yok. Kurtulduk o şerefsizden.
Ömer. Bak sen iyi misin? Sana bir şey yapmadı değil mi ablam?
İyiyim.
Şükürler olsun. Şükürler olsun sen iyisin ya.
Abla. Benim sana bir şey demem lazım.
Kamuran'ı arıyoruz. Bulamadık. Beni iyi dinle Haceli.
Dinliyorum komutanım.
Bana her şeyi etraflıca anlatman lazım.
Ha. Şey, söyledim ya komutanım. Ee, o kalleş bizim evimizi yıkmaya çalıştı. Benim karımı kaçırttırdı. Daha doğmamış bebeğimi öldürmeye kalktı. Benim de gözüm döndü komutan bey. İşte hani evim neyse de karımla çocuğum olunca ben de kıstırdım, çektim tabancayı ikiye sıktım. Ben vurdum yani.
Son sözün bu mu?
Noktasına virgülüne budur komutanım.
Tamam o zaman Haceli. Arama çalışmaları devam ediyor. Sen de Kamuran Hünkaroğlu'nu öldürmeye teşebbüsten tutuklu kalacaksın.
Sen ne diyorsun Ömer?
Ne yapabilirdim abla? Haceli zorla aldı silahı elimden. Jandarmalar gelince de ben vurdum dedi. Bir şey diyemedim abla. Korktum. Çok korktum, hiçbir şey diyemedim abla. Haceli'nin hiçbir günahı yok. O benim için ceza mı alacak şimdi ha? O Kamuran'ı gene olsa gene vururdum abla.
Sakın. Sakın kimseye bir şey demeyeceksin. Tamam mı? Bu iş burada kapandı.
Yok abla. Ben susamam. Ben yaşayamam böyle abla.
Yaşayacaksın Ömer.
Yaşayamam.
Yaşayacaksın.
Abla yaşayamam ben böyle yaşayamam abla, yaşayamam abla.
Susacaksın. Susacaksın, kimseye bir şey demeyeceksin. Diyorum beni dinle. Susacaksın. Susacaksın, bitecek. Bu konu burada kapanacak. Neyse o. Bitti gitti. Tamam.
Ya Haceli ne olacak peki ya? O adam benim için kendini içeri attırdı abla. O ne olacak ha, ben ne yapacağım? Ben yaşayamam böyle abla.
Hacel ne yaptığını biliyordur. Sen mahpusa girsen ben ne yaparım ablam? Dayanamam, ben ölürüm. Hacel de bunu bildiğinden suçu üstüne almıştır. Sen mahpusta yapamazsın ki Ömer. Yapamazsın.
Yapamam abla. Ben yaşayamam böyle. Haceli benim için suçsuz yere günah çekecek orada, ben yapamam abla, yaşayamam.
Yaşayacaksın.
Yaşayamam abla, vallahi yaşayamam, yapamam abla, yapamam.
Yaşayacaksın.
Ne olur konuşma, ne olur abla, ne olur yapamam abla.
Yaşayacaksın Ömer, senin için. Kendi hayatın için, benim için, bizim için yaşayacaksın. Duyuyor musun? Hiç sesini çıkarmayacaksın. Tamam mı? Konuşmayacaksın. Bu konu burada kapanacak.
Kuzum, ablam, ben sana bir şey olsa yaşayamam ki. Ölürüm, ölürüm kuzum. Bitti tamam mı? Bitti, kimseye bir şey demeyeceksin. Kimseye bir şey anlatmayacaksın. Ne olduysa, ne dedilerse, Haceli ne dediyse o. Tamam mı ablam? Söz ver bana kuzum. Ha, söz ver ablam. Söz ver. Ömer, Ömer. Bak benim başım için söz ver diyorum. Duyuyor musun? Söz de. Söz de.
Söz.
Söz.